Kumandanım.
Vakit yok. Vakit yok. Sedyeyi getirin çabuk.
Ali haklıydı. Allah'ım al canımı, bitsin bu acı.
Çabuk. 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 Hadi oğlum.
Kumandanım iyi olacaksınız.
Olmayacağım Şamil. İyi olmayı hak etmiyorum ben.
Konuşma kumandan. Gücünü harcama boşa.
Ali nerede?
Kumandanım. Ali kumandan müjde verdi. Abadan'ı zapt etmiş.
Arslanım benim. Sen hep haklıydın be Ali. Sen hep haklıydın Ali.
Baygını geçirir. Baygını geçirir götürün çabuk.
Kumandanım.
Çabuk çabuk.
Sadakallahülazim. Şefik Bey, hareket etme. Kımıldama.
Neden kurtardınız beni? Neden? Benim yüzümden. Ben bu utançla nasıl yaşayacağım Hüsrev Bey?
Sakin ol. Al bir yudum iç.
İstemem. Ben bu memleketin bir damla suyunu dahi hak etmedim.
Şefik kumandan, kendine gel. Madem hatanın farkındasın, bedeline katlanmaya razı ol. Lakin böyle değil. Sen hala bu neferlerin kumandanısın.
Hangi neferlerin? Hepsi şehit düştü neredeyse.
İlk defa muharebe girersin bre. Kalan sağlar bizimdir.
Kalan sağlar mı? Aşiret gönüllüleri. Hepsi harbin ortasında kaçıp gitti korkaklar.
Sus artık.
Süleyman Askeri Bey. Kumandanım. Dayanamadı bu kahpeliğe.
Sus artık. Şehitlerimizin hatırasını incitme. Onlar şerefiyle harp etti. Şehadete eriştiler.
Kumandanım, gözlerinizi açtınız çok şükür.
Vaziyeti Bağdat'a ve İstanbul'a bildirdim kumandanım.
Ne cevap geldi?
Erzurum'a giden elli birinci ve elli ikinci Tümen rotasını Bağdat'a çevirdi. Müdafaa için buraya geliyorlar.
Çok şükür. Kim kumanda eder tümenleri?
Albay Halil Bey.